Peki bir sayfada ilgili düzenlemeleri gerçekleştirdiniz. Aynı zamanda bunları detaylandırmak için yakınlaşma seçeneklerini kullanmak istiyorsunuz. Bunun için ne yapabilirsiniz? Burada sol üst taraftaki yakınlaştırmaya bastığınız zaman bunları yakınlaştırmanız mümkündür. Aynı zamanda yine dilerseniz bunları azaltmanız da mümkündür. Peki çalışacağınız alan bitti. Ama bunun kalmasını istiyorsunuz. Tekrar yeni bir sayfa açmak istediğinizde ne yapacaksınız? Gördüğünüz gibi yukarıda sayfalar kısmına tıkladım. Dilerseniz buraya bir artıya basabilir. Tekrar geçebilirsiniz. Bu sayfayı açabilirsiniz. Dilerseniz burayı yine daraltalım. Kare oluşturun diyerek fazladan sayfa açmanız da mümkündür. Biz şimdi ikinci sayfamıza gelelim. Buraya yine örnek birkaç şekil çizelim. İsterseniz bunun yine içini boyayalım. Farklı bir şeyler olsun. Farklı şekiller çizdik. Şimdi yine başka bir sayfaya geçmek istediğimizde ne yapıyorduk? Yana kayıyoruz. Burada da bizim için önemli olan çeşitli sayfa düzenlemelerinden birisi arka plandır. Arka plan bizim çizimleri özellikle yapmamızda ya da öğeleri sığdırmamızda yardımcı olacak çeşitli ızgaralar yer almaktadır. Örneğin noktalıyı seçtiğinizde gördüğünüz gibi burada noktalar var. Bu bazı çizimleri yapmanızda sizlere kolaylık sağlayabilir ya da çeşitli kare, satır gibi işaretler kullanabilirsiniz. Bu bağlamda sizlerin derslerinizde kullanacağınız çeşitli şekilleri burada daha iyi anlatmanız mümkün olacaktır. Yine buraya birkaç şekil daha çizelim. Örneğin bunu da şöyle ters çevirelim. Bu işlemi yaptınız örneğin. Yine isterseniz boyama seçeneklerini seçebilirsiniz. Burayı yaptınız ama burayı şimdi temizleyip tekrar başka bir şey gerçekleştirmek istiyorsanız bir silme işlemi yapmadan kareyi temizlemeye basabilirsiniz. Ya da şuradan geri al tuşuna da basmanız ya da ileri alarak bir önceki işlemi tekrar gerçekleştirmeniz mümkün olacaktır.